Adam vardır. Adam vardır, hazanı nevbahara döndürür. Adam vardır, gözlerinin ışığını söndürür. Adam vardır, ağzından şeker ile bal damlar. Adam var, akrep bile kaçacak delik arar. Adam vardır, bakışı sevgiyle okşar sever. Adam vardır, gözleriyle günde beş öğün döver. Adam vardır, bülbülü kıskandırır aşkıyla. Adam vardır, gül soldurur duruşu, bakışıyla. Adam vardır, sevdasıyla dağı taşı devirir. Adam vardır, hayatını cehenneme çevirir. Adam vardır, gülünce yüzünde güller açar. Adam vardır, selam veren soluk soluğa kaçar. Adam vardır, cenneti ayaklarına serer. Adam vardır, cehenneme dönüşsüz bilet keser. Adam vardır, kadını baş tacı sultan eder. Adam vardır, hayatını çekilmez zindan eder. Adam vardır, özüne sözüne güvenilir. Adam vardır, arkasından lanet olsun denilir. Adam vardır karizma, adamın ta dibidir. Adam vardır, zemheride acı poyraz gibidir. Adam vardır, sevdiğini mutluluktan uçurur. Adam vardır, nefretiyle sizi kurşunsuz vurur.